PSG'den Fenerbahçe'ye dev transfer. Beşiktaş ve Galatasaray. Son dakika Fenerbahçe transfer haberleri, transferde hareketli saatler yaşayan ve yıldız futbolcusu Ferdi Kadıoğlu'nu Brighton'a gönderen Fenerbahçe'de takviye çalışmaları hızlandı. Sol bek, stoper ve orta saha transferi yapmak isteyen Sarı Lacivertlilerle ilgili Fransız basınından sürpriz bir iddia ortaya atıldı. İşte Fenerbahçe'nin peşindeki PSG'li yıldız ve transferdeki Beşiktaş ile Galatasaray detayı, Fenerbahçe'den Skriniar bombası. Fransız basını, Sarı Lacivertlilerin PSG forması giyen Milan Skriniar'ı gündemine aldığını yazdı. Foot Mercato kaynaklı haberde, Fenerbahçe'nin Fransız devinde forma şansı bulmakta zorlanan Slovak stoperi kiralamak istediğini yazdı. Milan Skriniar, geçtiğimiz sezon PSG formasıyla 32 maça çıktı. Slovak stoper, bir gollük bir performans sergiledi. Skriniar'ın Fransız deviyle olan sözleşmesi, 2028 yılına kadar devam ediyor. 29 yaşındaki savunma oyuncusunun güncel piyasa değeri ise 30 milyon euro.